En çok kanser sebebi sigara. Sigara nasıl kanser yapıyor? Yapılan bir takım çalışmalar var. Örneğin farelerde ve köpeklerde laboratuvar ortamında belli süreyle sigara dumanı koklatılmış, bir kısmına da koklatılmamış. Bu sigara dumanına maruz kalan köpeklerde ve sıçanlarda patolojik incelemeleri sonucu trakea dediğimiz soluk borularında kansere kadar varan bir takım patolojik değişiklikler ortaya çıkmış. Fakat sigara solutulmayan e, deneklerde, hayvanlarda bu değişiklik görülmemiş. Yani bu da gösteriyor ki bu çok basit ve çoğu arkadaşımızın bildiği bir çalışma. E, sigaranın bugün çok ciddi etkileri var. En baştan oral kavite dediğimiz ağız bölgesi, dil, tonsil, yutak borusu, nazofarinks kanserleri, yemek borusu kanserleri, mide kanserleri, pankreas, hatta gastrointestinal sistem kanserleri ve özellikle de birinci sırada en sık kanser yapıcı etkisi akciğer kanserlerinde ortaya çıkarmasıyla görülüyor. Diğer önemli etkenlerden birisi sanayi. Burada kontrolsüz, filtresiz bir takım sanayi gazlarının ortama yayılması, kanserojen bir takım gazların ve dumanların etrafa yayılması ve insanların buna maruz kalması. Bazı sanayileşmiş bölgelerimizde, bunu ismini vermek istemiyorum tabii, yapılan çalışmalarda kanser insidensinde, kanser oranında bir artma tespit ediliyor.